X eksi 2y artı 11 eşittir 0 doğrusunun A 0, 3 noktasına en yakın noktasının koordinatları nedir diyoruz. Bakın şöyle bir doğrumuz varmış. X eksi 2y artı 11 eşittir 0. Şurada bir noktamız varmış mesela A 0'a 3. Bu noktanın bu doğruya en yakın olduğu yer şöyle dik olduğu yerdir. İşte bize nereyi sormuş? Şu noktayı sormuş. Bu noktaya B noktası diyelim. Bu noktanın koordinatlarını sormuş. Sevgili arkadaşlar, bu doğrunun denklemini düzenlersek y eşittir x artı 11 bölü 2 şeklindedir. O zaman biz bu denklemde x yerine a yazarsak bakınız y'si a artı 11 bölü 2 olacaktır. Peki bu doğruyla şurada oluşacak doğru birbirine dik olduğu için eğimler çarpımı eksi 1'dir. Dolayısıyla bu doğrunun eğimine bakalım. M1 ne olur? Eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısı. Yani 1 bölü 2. Şuradan oluşacak doğrunun eğimine de m2 dersek m1 çarpı m2 eşittir eksi 1 olacaktır. Yani 1 bölü 2 çarpı m2 eşittir eksi 1'den bizim doğrumuzun eğimi ne oldu? Eksi 2 oldu. Yani şurada oluşacak doğrunun eğimi eksi 2. Peki üzerindeki iki noktayı da biliyoruz bakınız. O zaman eksi 2 yani eğim eşittir y'ler farkı yani a artı 11 bölü 2 eksi 3 bölü x'ler farkı a eksi 0 yani a. Buradan eksi 2a eşittir. A artı şurada düzenleme yaparsak 5 bölü 2 olur. Yani eksi 4a eşittir a artı 5. Eksi 5a eşittir 5'ten. A'yı ne bulduk? Eksi 1 bulduk. Bunu götürüp bakınız şurada yerine yazarsak ordinatı da buluruz. Yani a artı 11 bölü 2'de a yerine eksi 1 yazarsak gördüğünüz gibi ne olur? 5 buluruz. Bu da bizim ordinatımızdır. Yani apsisimiz eksi 1 iken ordinatımız 5'tir. Bu da gördüğünüz gibi D şıkkındadır.